Ben Kemalistlere diyorum ki, sizin adamınız iddia ettiğiniz kadar büyükse niye kanunla koruyorsunuz? Bu millet nankör mü? Senin dediğin kadar büyük bir adama, iyilik etmiş bir adama karşı çıksın. Onu kanunla koru, milletine karşı koruyorsun, başkasına karşı değil. Bu milleti nankör addetmektir eğer Mustafa Kemal o kadar büyükse. O kadar ehemmiyetli iş yapmışsa, gerçekten kurtardıysa. Milletin nankör olması lazım ki aleyhine konuşmasın diye kanun çıkarıyorsun. Bu millete hakarettir. Dünyada eşi emsali yoktur. Bir şahsın kanunla korunması sade bizim put için varittir. Başka dünyada eşi emsali yok. Kemalistler övünebilirler dünyada tekiz diye.